Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte solo queue Ranked maçımızda, dolaşım maçımızda karşınızdayız. Bugünkü solo queue Ranked maçımızda Estes e, kitleme kararı verdik. Gayet güzel. Yani oynanabilir e, meta içerisinde. Eğer çok fazla kafa atmazsak diyelim. Amblemimiz e, size şöyle açıklayayım. Çok zayıfız. Baştan söyleyeyim. Fazla zayıfız. Takımımızda koruyacak olan çok fazla bir öncümüz yok. E, Minstar'ın e, fazla öncülük yapacağından değil ya da Argus'un. Bizim arka saflarda kalmamız gerekecek bu durumda. Ama göreceğiz maçı ilerleyen saflarda. Şimdi hemen maçımıza başlayalım. Bakalım nasıl kazanma yolunda gidiyoruz. Hep beraber görelim. İlk olarak da şundan da açıklayayım arkadaşlar. Akşam yayınımız olabilir. The Taro kanalına sizler de katılıp oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Rising turnuvasına e, katılıp klasman e, içerisinde ilk turu geçtik. Şimdi ikinci turdayız. E, iki bin kırk sekiz oyuncunun arasındayız arkadaşlar. Umarım kazanırız diye düşünüyorum. Böcek oradan ona alma şansım biraz zayıf. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü Akdeniz'e gelecek Xavier. Geleceği gibi de seni de kesebilir. Şöyle biz bu arkadaşı bir dürtelim. Evet. Tahminlerim her zaman doğru çıkıyor maalesef. Evet. O da geldi. Tam oldu. Bizimkisi maviyi almış. Almış ama ben can çekişip saflaştır atmak zorunda kaldım. O kötü oldu mesela ki. Şimdi benim e, kitle kontrol çok fazla var. O yüzden şu botu tercih edeceğim. Manamızı tükenebilir. Olabilir, bundan yana sıkıntımız çok var. Şu arkadaşın canı neyse tamam, idare eder o arkadaşın canı. Oo, ben öldüm. Dar alanda T P'de stun yersem ölme olasılığım yüksek. Zaten yüz göz geldik onlarla. Argus yetişmiş. Şimdi benim bunu almam iyi oldu. Hemen şu tılsımı da çıkmaya çalışacağım. Sebep ee, mana akışımız dengelensin diye uğraşacağım maalesef. Direkt Vahamat arası çıkmayacağım anlamına geliyor çünkü. Şuradan bir altın alayım diyecektim. Alamadım. Eskiden belki hatırlarsınız şöyle bir amblem vardı. Ee, amblemi yoktur büyük ihtimal, size gösteremem ama ismini açıklasam anlarsınız büyük ihtimal. Şu şekilde çalışıyor. Rakibe diyelim ki şu şekilde vurduğunuzda altın kazanıyordunuz misal ki. Hatırlayanlarınız varsa yorumlarda belirtsin arkadaşlar. Old oyuncu olduğunuz oradan ortaya çıkar yani. Şimdi Franco şurada. Eminim yani. Hatta bir kanıt şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Bunlar harita bilgisi diyebiliriz aslında. Evet, arkadaşımız gelmiş. A D C filan da gelmiş buraya roket atarıyla. Bizimkisi kırmızıyı çaldırmış. Pençe attı büyük ihtimal. Attıysa kaplumbağada rahat olabiliriz gibime geliyor. Çekemedi de. Safımız son anda geldi desek yeridir. Bir bakalım. Bu arkadaşın canı idare eder gibime geliyor. O yüzden can basmayacağım. Şunu almayacağım. Şöyle bir basayım. Belki arkadaşımız vurabilir. O, o arkadaşa yetişmem lazım. Şöyle bir tane de vurayım. Arkadaşın canı çok fazla idare kalmadı. Mecburiyetten şurada biraz slow atmak zorundayım. Manam kalmadığı için şunu alacağım bu seferlik. Akışım biraz dengelensin. Şu arkadaşa bir can basalım. Şöyle kaçalım. Altın varmış şurada. Şu altını ben bir alayım abi. Çok güzel. Turtle'a giremediler. Ya burada bir karımız var ama görüşünü alabilir miyim senin şöyle? Onları ben alayım be. Heh. Bence alamayacağız bu Turtle'ı biz ya. Çok zor. Çok zor. Mana akışım da çok yavaş olduğu için temel hamlemle girmedim yani. O yüzden mana akışım çok yavaş. Çekebilir. Çalır yani, soğuyor bu sonuçta. Şöyle can basacağım. Şöyle arkadaşı slowlayacağım. Manam kalmadı çok. Şöyle kaçmak isteyecektim. Maalesef olmadı. Adamların hedefi ben olduğum için üç tane kill almışlar. İkisi benim maalesef. Mana akışım çok hızlı olmadığı için aradan çıkamıyorum. Bundan sonra çünkü Vağ matarası bitireceğim. Temel amblem eğer girmiş olsaydım büyük ihtimal maçı şey yapabilirdim. Domine ederdim ama bu sefer de can veremezdim. Yani yetmiş beş ile yüz arasında bir can verecektim. İlerleyen late game oyunlarındaysa da işte bu biraz fazla düşecekti. Yani iki yüz elli maksimum can verecektim ama şimdi destek amblemi girdim herhalde ben, değil mi? Bakayım. Hatta bir kontrol edelim. Destek amblemi. Evet. Hareket hızı ve çeviklik girdim. Normalde pazarlık payı girmiş olsaydım daha karlı olabilirdi benim için. Şöyle can verelim bu arkadaşa. Slow'u da çakalım. Belki keser arkadaşımız da bakalım. Kesemedi. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Canını veririm. Tekrar kendisini toparlattırırım. Granger eğer yakalarsa bu arkadaşı burada. Yakalamış. Güzel. Yakalaması bizim işimize yaradı. Şimdi Argus onu keser mi? Kesti. Gayet güzel. Kesmesi iyi iş. M yaradı ama Zask içeriye atlamış. Bu işimize yaramaz.
Bu arkadaşta bir sorun var. Şunu atarım ben zıppırt. Bir de pasiften atmam lazım ki adamın kritik bir canı kalsın. Kesebildiler mi? Yok. Turtle gene çıkacak. Şurada bir yem var. Şunu yersem canımı daha hızlı dolduracağım. Tamamdır. Şimdi hemen bir vaha matarası çıkacağım. Bu arkadaşı hemen şöyle. Yok, seni çıkarmam biraz zor olacak. Ultin yok çünkü. Şöyle slowlarım en kötü. Canını da basarım. Tılsımım var ama çok fazla idare etmez onu. Arkadaşlar tekrar bir can basalım. Slow'u atalım üstüne. Adamı rahat kessin diye. Gayet güzel kesti. Canını tekrar vermeye devam edelim biz bu arkadaşlar. İdare eder gibi. Benim safım yok. Bu beni kitle kontrole sokarlarsa öldürme riski çok demek. Ultisi var bu arkadaşın. Atar yaparsa kesme ihtimalim var. Böyle slow'a çakarım ben ona. Canını da şöyle ekstra fazlasıyla fazlasıyla veririz. Gir abi. Gir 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 gir. Gir gir. Kaçamaz bu. Heh. Lan. Neyse güzel. Şöyle canını sağlayalım biz bu arkadaşa. Şunu şöyle slow'a sokalım. Bir tane de can verelim bu arkadaşa. Tamamdır. Güzel. Şu aşağıda felç etkisi var. Onu alsak aslında fena olmayacak. Şu arkadaşa bir can verelim. Ben de bu felç etkisini alayım. Benim slow etkim felç etkisiyle daha fazla vuruyor aslında. Ama ve lakin şöyle bir dokundurayım. Bakayım Zask nerede? Ama bu adam ölebilir. Ben bu adama canı bağlayayım. Ama yukarıdan da cici yarıyor. Bu kötü işte. Abo, ben yetişemedim. Dur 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 dur. Benim içeriye girmem hata oldu ama ben devam eder zannettim. Çıkamaz zaten orada. Öldü. İyi, güzel güzel. Güzel. Şimdi beş yüz seksen gold'a ihtiyacım var. Yani bu tekabil şu an söylüyorum. iki asist daha lazım olurdu. iki asist. O da olsa iyi olacaktı. Hemen bir gidelim. İtemi de aldık. iki yüz seksen. Şu an bir asiste düştük. Gayet toparladık gibime geliyor. Felç etkisi tekrar var orada ama şu an oraya gitmek istemiyorum. Şurada hareket hızı var. Şurada eğer bir T F olursa safım da var. Kaçış mekaniğim de olacak sayesinde. Derken hop ben şöyle atayım bunu. Şunu alayım hocam ben. Canları tekrar vermeye çalışayım.
Tekrar verdim. Bir pasif yerleştirdim. Vağ matarasını aldım. Arkadaşa canı verdim. Ama benden çok uzaklaştı o. Gel bana arkadaşım. Tamam. Güzel. Dur, Granger ölmesin. Granger ölmesin. Cici'yi çıkarmak da lazım aslında. Şimdi bir parlayan asa girelim. Roket atmaz bu. E, otomatik saldırıyor. Tamam, bu otomatikçi. Aslında şuradan yakmaya alsam fena olmayacak. Ee, o kim? Mister öyle girmenin pek bir işi yoktu aslında ama sen bilirsin. Canını sağlayalım tekrar bu arkadaşın. Bu buradan gelemeyecek. Şimdi bakın şöyle vurduğum zaman. Aa, dur bakayım. Rakip kahramanları alev işareti uygular. Ha, minyonları uygulayamıyoruz demek oluyor bu. Tamam. Şimdi çözdüm işi. Değil mi? Benim aklımda minyonları da yakıyoruz, aklımda kalmış. Şöyle slow'u ah. Bir tane vurayım ona. Yakarım direkt. Güzel. Yakma bu oluyormuş. Minyonlara işlemiyormuş. Bunu öğrendik. Gayet güzel. Yani şu an Lord'a girmemizin hiç e, mantığı yok. Bence hayır. Yok yok. Lord'dan uzaklaş şu an. Lord'dan uzaklaş. Lord'dan uzaklaş. Hiç deneme bile. Ben şu canı alacağım çünkü. Bence uzaklaşın oğlum. on ikiyi bekleseniz de fena olmaz. Yani bayağı bir altın farkı açtık zaten adamları. Almanızın mantığı yok gibi geldi bana. Şöyle. Öfke bitti bizde şu an. Yani kırmızı ee, küre bitti. Kırmızı küre bitince çok güzel. Arkadaşlara can basalım tekrar. Mesafeyi tutalım diyecektim de Granger hep mesafeyi benden ayırmaya çalışıyor. Güzel. O arkadaş da düştü. Ama Granger o ortada kalmış. Ben o arkadaşa şöyle can basayım. Abba ultiyi Malafatımın üzerine kadar attı. Çekemedi. Çünkü bağladı arkadaşı. Hadi. Abi yanlış bir skill attı. Yanlış skill attı, kendisi de öldü ama olsun. Şöyle bir bakalım. Temizleyecekler mi burayı? Kafa atmadığımız sürece sorun yoktu. Yani dört ölümümüz biraz e, ayarsız gitti arkadaşlar da. Böyle bir bakalım takımımızın performansı. Bizim dışımızda herkes skor almış arkadaşlar. yedi, beş, on, dokuz skor alma gibi durum gerçekleştirmişler. Rakibin midi hiç skor alamamış. Hiç. Yani sıfır.
Şuraya bir yetişmeye çalışayım ben. Parlayan asayı da aldığıma göre şimdi bir tane Ayaz çıkabilirim. Normalde Ayaz çıkılmaz Estes'e. Ya çok tercih edilen bir şey değil. Daha doğrusu kain alsanız daha mantıklı. Şöyle atarız, bu arkadaş slow yer. Şöyle de arkadaş. Oh, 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 oh. Çok fazla vurmuşlar adama lan. Ne vurmuşlar o adama? Abo, ben o adamı yakalayamadım. Hemen can basmam lazım, dur. Can, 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 can. Can, can. Basıyorum canı bak. Al. Gel, gel. Şöyle yapalım. Şu arkadaşa da can basalım. Mageler bizim canımız ciğerimizdir. Tamam, bu arkadaşa da bastım. Slow etkisi uyguladım da adım atmıyorlar oraya. Şu minyonlar girdiği anda dalmamız lazım. Canlarını tekrar sağlıyorum derken maçı bitirdim. Of. Güzel bitirdik. Yani gayet güzel bir maç çıkardık aslında Estes'te. Şöyle istatistik raporuna da baktığımızda yirmi beş asist alıp sadece dört kere ölmüşüz. yedi K bir altın kasmışız arkadaşlar. Uzman uçucu unvanı aldık. yüzde yetmiş üçlük bir oyuncu geçirip dokuz nokta birlik bir, e, sistematik aldık. Zaten Estes'in performansı her zaman istatistik şu çizelgede takım savaşı olması gerekiyor arkadaşlar. Dayanıklı olmasını çok fazla bekleyemezsiniz Estes'ten. Yani eğer full dayanıklılık yaparsanız takım savaşında olsanız bile asistiniz düşüş olur bu sefer. Hiç gereği yok. Yapmanızın da bir gereği yok. Şöyle bir baktığımız zaman takımımızı çok olağan bir şekilde taşıdığımız, yani taşıdığımız derken şu anlamda taşıdık diyorum. Ölmelerini ön-, engelledik diyelim. Bunda ben taşıdım muhabbeti değil arkadaşlar. Takımı taşıttırdım. Gayet güzel bir performans çıkardık. Şöyle istatistik raporuna baktığımız zaman rakip ve kendi takımımın içerisinde en yüksek T F olasılığına sahip bir kişi olarak elli K hasar yemişim. Argus'un yemiş olduğu hasarı geri telafi etmemiz üzerinden bir de görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi sekiz bir hasar atmış. Gayet güzel. Hiç öldürtmemişiz bile. Çok zoraki yollardan çıkardık. Yalnız sadece Z, e, Minstar'ın biraz, e, etkisiz olduğu orada çıktı. Yani o orada görmüştünüz zaten ne tür bir hata yaptığını. Şöyle arkadaşlar raporlarız. Olayımız buydu arkadaşlar. Eğer, e, rakibinizde diyelim böyle ani zırh deşecek olan bir karakterler varsa ve ormancınız Granger'ın dışında diyelim. Normalde Granger'a bu maç için tercih ettirmem size Estes'i ama tankımsı bir karakter varsa, yani ne bileyim Lucas olabilir, e, Suoyu olabilir. Suoyu da yarı tank olarak sayabilirsiniz. Çünkü bazı oyuncular bildiğiniz gibi tank da kastıkları aşina arkadaşlar. Ondan, e, kaçış yapmayalım.
O gibi durumlarda takımınızla Estes'i kolay ve tercih edilebilirsiniz. Şu şekilde bir build sistemi yaptık arkadaşlar. Odaklanma noktası, hareket hızı ve çeviklik girerek destek amblemiyle gayet güzel bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Sizler de tabii ki de maçlarımızın yorumunu da aşağıda belirtmenizi, görüşlerinizi paylaşmanızı istiyorum. Ee, bir sonraki solo queue rankımızda da tekrar görüşünceye dek diyelim. Ayrıca son ek olarak da akşam Rising Open Sezon birin turnuva maçlarında e, katılacağımız e, sıralamalar var. Katılıp izlemek isteyenler The Tarok kanalına gidip yayınımızı izleyebilirler. İki kanala da destekleriniz içinse bekliyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Sonraki maçlarımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.